İnsanı köleleştiriyor. Artık boynuna halkalı, zincirli köle falan kalmadı. Doğru bir ihtimal bazı yerlerde vardır ama esas köleler şimdi borç kölesi. Boynunda borç yüküyle köleleştiriyor. Bir tane daha al diyor televizyonlarda, reklamlarda. Cebinde olmayan parayı, kazanmadığın parayı harca diyor. Olsun ben sana veririm ileride sen merak etme. Üstüne bir de kaymaklı kadayıf veririm sana diyor. Böyle köleleştiriyor. Bugün nasıl köle azat edeceğiz? Söyleyin bir zengin mümine de kredi kartı borcu ay yuka çıkmış bir şaşkın Müslümanın borcunu kapatsın da köle azat etmiş olsun. Bugün köle böyle azat ediliyor. İnsanlığı köleleştirmiş, aptallaştırmış. İnsanlar çılgınlar gibi bir şeyler yapıyorlar. Solcu entelektüeller, ben de emekli bir komünistim, oradan iyi takip ediyorum onları, iyi biliyorum bu işleri. Ama komünistin iyisinden iyi Müslüman olur, dikkat edin. Sağlam komünistten iyi Müslüman olur. Bizim bir arkadaşa ben bir kere böyle söylediğimde dedi ki hadi dedi ben hala komünistim dedi. Dedim oğlum senin komünistliğin de dandik. Sen Müslüman olsan münafık olursun. <laughs> Sağlam komünist olsan kesin Müslüman olursun. Allah'ın dinini bilmeyen, kalbinde en ufak bir vicdan, aklında akıl kırıntısı, biraz sorumluluk taşıyan her insan eğer Allah'ın dinini bilmiyorsa solculuk yapmaktan başka hiçbir çaresi yoktur. Ancak oraya gidebilir. Başka gidecek yeri yok. Ondan sonra mübarek Kur'an'ı okuduğunda görür ki ya benim canımı vermek üzere savunduğum bütün bura meseleler burada var. Üstelik doğrusuyla var. Üstelik benim eksik bildiğimin hepsini tamamlıyor. Şimdi buradan şu sonucu çıkartmayın. Müslümanlar komünisttir diye sonucu çıkartmayın. Ama böyledir bu. Şimdi bu evet, inanılmaz bir şey. Bu solcular önemli tespitlerde bulunuyorlar. Diyor ki AVM diyoruz ya alışveriş merkezleri. Vallahi adamlar bunu böyle tercüme ediyor. Alışveriş mabetleri diyor. Mabet diyor. Bugünkü dini tüketim dininin mabetleri buralardır diyor. İnsanlar belli zamanlarda o alışveriş merkezlerine giderler, putların önüne geçip saygı gösterisinde bulunurlar. O putlara ceplerindeki son kuruş parayı da kurban ederler. Bunu tespit ediyorlar. İnsanlık böyle bir gayya kuyusuna doğru gidiyor. Kendi kendini aldatıyor. Tam bir sarhoşluk içinde. İçinde bulunduğu faciayı izah edemiyor. Bakın dünyanın en zengin 10 ülkesini sayın deseler ilk 5 sırayı Müslüman ülkeleri alır. Dünyanın en fakir 10 ülkesini sayın deyin, ilk 10 sırayı gene Müslüman ülkeleri alır. Bu nasıl bir iştir? Bunu nasıl izah edeceğiz? Bunu neyin neresine oturtacağız? Bu nasıl bir bakış açısıdır? Bu gayya kuyusundan kurtulabilmek için uçuruma doğru koşarken kendini sahte diyor. masallarla oyalayan insanlığa doğru yolu kim gösterecek? Hadi bu gece uykunuz kaçsın. Sabah namazında korktunuz, gece de uykunuz kaçsın. İster misiniz uykunuz kaçsın? Mübarek Enfal suresinin 73. ayeti kerimesini bir okuyun bakalım. Anlayarak, anlamadan değil. Her harfinden değil. Harften sevap gelmez manadan sevap gelir, İdrak edilip hayata dönüştürülen manadan daha doğrusu, öbürü de biliyor manayı da, az evvel saydığım adamlar, ona bir sevap gelmiyor o manadan, o manayı çok iyi biliyor ama hayata dönüştürmüyor, bir okuyun bakın ne diyor Allah Celle Şanlı, Enfal suresinin 8. surenin 73. ayetini bir okuyun bakalım, Rabbimiz neler söylüyor, Bizimle ilgili olarak. Eğer o ayeti kerimeyi okuyup anlamış olmanıza rağmen uykunuz kaçmıyorsa henüz size nazil olmamış demektir. Nazil olana kadar okumaya devam edin. Size inene kadar, aklınızda yerleşene, oradan da kalbinize tesir edene kadar onu okuyun. İnsanlığı bu korkunç felaketten kim kurtaracak? Yolu kim gösterecek? İslam'ın şartı beştir diye tutturmuşlar. Hani ne? İslam'ın şartı beş. Bu kadar mı kötü tercüme edilir bir hadis? İslam'ın şartını say desen kim sayacak bana? Mübarek Fatiha ile başlar, Nas suresi ile biter İslam'ın şartı. Beş şartta indirgeyim, sıyırtacak öyle mi? Namaz, zekat işte falan filan. Yani. Peki emri bil maruf nehyanil münker ne oldu? Bu üzerimize farz değil mi? Nasıl yapacağız biz bunu? Bakın Rabbimiz ne diyor? Siz diyor insanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz diyor. En hayırlı. Hicretin 1432. yılında bir bakın bakalım. Hadi bir bakalım aynaya hep beraber. Öyle miyiz biz? Bizim kendimize hayrımız yok, insanlığa nasıl hayrımız olacak? Nasıl hesabını vereceğiz bu ayeti kerimenin? Hayırlı ümmet olmanın. İnsan nesli hayırlı bir ümmet bekliyor, kendisine yol gösterecek. Olamaz mıyız? Treni kaçırdık mı? Yok, aşağı. Ah, Öyle şey olur mu? Treni elbette ki kaçırmadık. Türklerin bir sözü vardır, çok mühim, hikmetli bir sözdür. Zararın neresinden dönülse kardır, diyor Türk zararın neresinden dönürse, ah eh, şimdilik durdun, demiyor, Çağra geçtin diyor, zararı fark ettiğin anda, çare geçmeye başlamışsındır, zarardayız, farkına varmamız lazım, ve bu ayet-i kerimelerin hükümlerini yerine getirebilmek için, kar noktasına yani geçebilmek için, bir büyük cihada sıvanmamız lazım, mübarek Kur'an'ın iyi öğrenip, iyi anlayıp anlayıp öğrendiklerimizi kendi nefsimize, hayatımıza, etrafımıza tatbik etmemiz lazım. İnsanlara fiili olarak göstermemiz lazım. İnsanlar bizleri gördükleri zaman hak ve hakikatin aydınlattığı insanlar görmeliler. İnsanlar bizlere baktıkları zaman işte kurtuluş yolu bu, işte çözüm burada diyebilmeliler. Bunun için ortaya koymamız gereken şeyin adı cihattır. Yani maddi ve manevi bütün imkanlarını seferber ederek bir gayreti harekete geçirmektir. Şimdilerde öyle söylüyorlar. Ah ah iyi söylüyorsun da mübarek Kur'an'ı okumaya vakit bulamıyoruz sakın ha, sakın bu ifadeyi kullanmayın. Mübarek Kur'an'ı okumaya vakit bulamıyorum, onunla ilgilenmeye vakit bulamıyorum demek, ona gereken değeri vermiyorum demektir. Onun önemini ve kıymetinin farkında değilim demektir. Onun hayati öneminin farkında olan insan, mutlaka ona gereken zamanı ayırır. Ayırmasan bile Allah Celle Şanuhu, mübarek Kur'an'la bizi günde beş defa buluşturuyor. Namazda ne okuyoruz biz? Kur'an okuyoruz. Başka ne okuyoruz ki namazda? Ah o okuduğumuz ayetleri bir bilerek okusak, bir anlayarak okusak, seçerek okusak, içinde bulunduğumuz duruma ve şarta göre düşünerek, bilerek okusak Bakın günde beş defa mübarek Kur'an'la buluşma şansımız var. Mübarek Kur'an'ın üzerinde tefekkür etme şansımız var. Biz abdest almaya ayırdığımız zamanı namaz kılmaya ayırmıyoruz. Sünneti Resulullah'ın aleyhissalatu vesselam tam zıttını yapıyoruz. O çabuk abdest alırdı Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Çok az su kullanırdı. Yok ki zaten. Azıcık su kullanıyor. Çabuk alıyor abdesti. Ama namazı uzun uzun kılardı. Tefekkür ederek, bilerek, idrak ederek, anlayarak, kalbinin derinliklerinde hissederek. Bizim abdestlerimiz bitmek bilmez. Etrafı göle çeviririz, suya boğarız. Şakır şakır saatlerce abdest alırız. Ben 20 dakika süren abdest gördüm. Ama namaza sıra geldi mi takıdı pıkıdı hemen dola, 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 namazı kılıp haydi hayırlı işler Japonlar gibi rügu edip tavuklar gibi kafayı yere çakıp amana. Kendimizi toparlamamız zor bir şey değil. Kendimize bakacağız külahımızı önümüze alıp düşüneceğiz. Ve bütün bu iyi niyetimizi ortaya koyarsak hiç kuşkunuz olmasın bu iyi niyetimizin güçlendiricisi bu iyi niyetimizin dinamosu, bu iyi niyetimizi hayata geçirmekte bize en büyük yardımcı alemlerin Rabbi olan Allah olacaktır Celle şahı. Bu samimiyetimizin cevabını hiç kuşku yok ki bize verecektir. Allah duaları kabul etmez. Mübarek Kur'an hiçbir yerinde ben dualarınızı kabul ederim demez. İki de, de, iyi ki de etmiyor. Etseydi başımıza, başımıza sıkı bela açardık. Biz ki ne söylediğini doğru dürüst bilmeyen insanlarız. Allah Celle Şanuhu dualarımıza icabet eder. Yani cevap verir. O sualin, o duanın, o yaklaşığın karşılığı neyse onu verir. O karşılık her zaman bizim istediğimiz şey olmayabilir. Az mı söyledik canım ben kendi nefsim için söyleyeyim. Kafam kızıp da az mı dedim Allah belanı versin diye bir adama. Ya Allah kabul edeydi de belasını vereydi adamın ne olacaktı? Bin pişmanlık içinde. Ortalık kan gölüne döner vallahi birbirimize ettiğimiz kötü dualardan dolayı. Onun için Rabbimiz bizim hayırlı seslenişlerimizi, dualarımızın hayırlı cevabını bize verecektir. Bundan hiç kuşku yok. Allah'ın Celle duaya cevap vermediği vaki değildir. Söz veriyor açıkça. Siz dua edin, ben size karşılık veririm diyor. Onun için duamız olsun. Rabbimiz, bizi mübarek Kur'an'da tarif ettiğin, Resul-i Ekrem Efendimiz'le sallallahu aleyhi ve sellem örneklediğin, sahabi efendilerimizle ve validelerimizle, Allah Celle hepsinden razı olsun, mekanları cennet olsun, o mübarek güzel insanlarla, önümüze çok sayıda alternatiflerle gösterdiğin, ve senin de razı olacağın kullarından olabilme cihadında bize yardımcı ol. Sen olmazsan kimse olamaz. Sen diyorsun ki size öğreten benim. Madem ki sen vaadinden sözünden dönmeyensin, öğretmenimiz ol. Biz senin taleben olmaya amadeyiz. Öğrencin değil. Talebe kelimesini öğrenciye çevirdiler, medeniyetin en önemli direklerinden birini kırdılar. İstiyorlar ki biz sürekli öğrenelim. Hayır, talebe talep eder. Talebe hocasını geliştiren adam demektir. Allah Celle Şanuhu talepte bulunan. Hep kendi nefsimiz için talepte bulunuyoruz ama nefsimizin asli çıkarı için talepte bulunmuyoruz. Bize imanımızın en üst seviyede parlaması için neye ihtiyacımız varsa bu yoldaki cihadımızda yardımcı ol diye dua edelim inşallah. Sevgili kardeşlerim, her zaman dualarımızın özünde hiç unutmayacağımız bir şey olsun. En korktuğum şeydir. Hepiniz yaparsınız ama gene de hatırlatmak. Mübarek Kur'an hatırlatmalar ve tekrarlar üzerine inşa edilmiş bir kitaptır malumunuz. Şunu hatırlatmadan geçemeyeceğim sözüme son verirken. Dualarınızda, her duamızda mutlaka son nefesimizi de mümin Müslümanlar olarak verebilmeyi bize nasip etmesini Rabbimizden isteyelim. Bir öbür boyu gayret bir anda uçup gidiverir her şeyinizi kaybedersiniz onun farkında bile olmazsınız diyor Allah Celleşanhu. Yaptığınız bütün işler boşa gider siz fark etmezsiniz diye bizi uyarıyor. Aman bu büyük tehlikeni karşısında duralım. <laughs> Sevgili kardeşlerim, dilim döndüğünce aklım erdince sizlerle hissiyatımı, düşüncelerimi, tecrübelerimi paylaşmaya gayret ettim. Ben bir alim değilim biliyorsunuz. Olmam da mümkün değil bu yaştan sonra. Ama cahiliyeden gelen bir mümin kardeşiniz olarak farklı bir tecrübe birikimiyle geliyorum. Bazı şeylerin başka bir açıdan görmek, görmüş olarak geliyorum. İstedim ki bunları sizin bir kere daha nazarınıza vereyim. İman nimetinin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu bir kere daha şuurlu bir şekilde idrak edesiniz ve bu nimetin şükrünü kendi cinsinden eda edesiniz müminler olarak onu gördüm istedi. Sözümde eksik vardır hiç kuşku yok. Beşer sözünde eksik olur. Sözümde hata da vardır hiç kuşku yok. Beşer sözünde hata olur. Kemal ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. İnsanda kemal olmaz. Allah Celle Şanuhu kemale insanda isim vermez. Peki ya ne oluyor mürşidi kamil? Vallahi var olmaz olur mu? Mürşidi kamil kelamullah'tır. Mübarek eksik vardır, ne hata vardır. Çünkü konuşan alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Mübarek Kur'an rehberimiz olsun, aydınlatıcımız olsun, yol gösterenimiz olsun, hayatımızın hiçbir anından son nefesimizde dahi yanımızdan eksik olmasın inşallah. Sabahınız mübarek olsun, hayırlar ola. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berek.